Acil servis 24 saat bütün vatandaşlarımızın hizmetindedir. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin dört bir yanında bugünlerde işte bu pankartlar asılı. GATA uzun zamandır uyguladığı ama halkın pek haberdar olmadığı ücretsiz acil servis hizmetini pankartlarla duyurdu. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin mevzuatında seneler önce bir değişiklik yapılmış. GATA'ya bağlı acil servislerin askerle birlikte vatandaşa da hizmet vermesi sağlanmıştı. Buna göre sağlık güvencesi olsun ya da olmasın herkes GATA'nın acil servisine gidip ücretsiz tedavi olabiliyor. Hem de emekli sandığı SSK veya Bağkur şartı aranmadan. GATA'nın yasal mevzuata dayalı acil servis uygulamasından vatandaşın büyük bir bölümü habersizdi. Askeri hastanenin yanı başında otursalar bile çoğu insan Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerin acil servislerine gidiyordu. Bu durum üzerine GATA acil servis hizmetini kamuoyuna duyurma kararı verdi. Hem de dikkat çeken bir yöntemle akademinin nizamiye girişlerine işte bu uzun pankartlar asıldı. Üzerlerine de acil servis 24 saat bütün vatandaşlarımızın hizmetindedir yazıldı.